Gel. Gel, gel. Şanslı. Ömür. Şöyle. Gel. Hadi. Şapşik. Gel, gel kızım, gel. Gel, gel, gel. Max gel. Koş. Gel. Gel, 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 gel. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Aferin sana. Aferin, aferin. Tamam. <laughs> Çok yakınız, çok. Eşek seni. Oo, hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Yine büyük şehir imdadıma yetişti değil mi? Tam çaresizliğimin olduğu zaman. Vallahi tam bittim dediğim anda yine yanımda. Allah razı olsun. Bin kere teşekkürler hepsine de. Evet, hadi bakalım çocuklarım. Aferin yavrularıma benim. Aferin.
Burası Erdemli ilçesine bağlı Kızkalesi. Kızkalesi'nin yüksek kesimlerinde bir mevki. altmış beş yaşındaki Hayriye Özyurt burada bir besleme noktası oluşturdu. Adeta bir barınak görünümündeki bu besleme noktasına Büyükşehir Belediyesi ekipleri düzenli olarak mama getiriyor. elli üç köpek ve yirmi yedi kediye bakan Hayriye Özyurt, Büyükşehir Belediyesi'nden aldığı bu mamalarla hayvanları besliyor.
Kapıya koyalım. Ben alayım. Şuna ya. <laughs> Gel. Gel bakalım gel.
Mut Günler Silifke ama genel ağırlıklı olarak Silifke'de çalışıyoruz. E, bu taraflara da e, Hayriye ablaya geliyoruz en fazla. Hayriye abla e, hani hayvanlar için çalışıyor. Hayvanlar için kendini adamış bir hayvansever bir ablamız. E, şu an ona da mama getirdik. Bir isteği olduğu zaman yine bizi arıyor zaten. Biz onun yardımına koşuyoruz.
Ben altmış beş yaşındayım, memur emeklisiyim. Hem ticaretle uğraştım burada. Şimdi de sokak hayvanlarımla birlikte onlara anne oldum. Gönüllü olarak burada onlarla beraber besleme noktamızda yaşıyorum. Önce hayatımda kediler vardı. Kediler hep vardı hayatımda. Sonra bir tane köpek geldi hayatıma. Onu soktu arkadaşlarım. İyi ki sokmuşlar. Dünyamı değiştirdiler benim. Altı kardeş geldi bana. Bir tane ayıcığımız var. Dev gibi boyu var ama pamuk gibi kalbi var. Onu kimseye sahiplendirip bırakamadım. Bırakamayınca da kendim onlarla birlikte buradaki yaşamıma başladım.
Burada yaşıyoruz. Aa, ben zaten büyük şehrin mama desteği olmasa yaşayamam ki, bakamam burada. Öyle bir şey yapamam. Çünkü benim günde bir buçuk torba mamam gidiyor. Bunun yarıdan fazlası büyük şehirden geliyor. Geri kalanını kendim temin ediyorum. Erdemli'den e, limon çiçeğinden küçük bir bölüm geliyor. Ama çok güzel koordineli gidiyoruz birlikte hepimiz. Çok güzel özveriyle çalışıyoruz. Onlar benim yanımda, ben onların yanında. Paylaşmamız gereken her şeyi paylaşabiliyoruz. Ya ekip olarak da paylaşıyoruz, birim olarak da paylaşıyoruz. Ben işte gördünüz, kocaman bir besleme alanı burası, koca bir besleme noktası. Ben bunları büyükşehirin desteği olmadan yapmam mümkün değil. İlacıma yetişiyorlar, mamama yetişiyorlar. Yine bir branda palet destek olduğunda, malzeme destek olduğunda yetişiyorlar. Ya, ya da hastam olduğunda yetişiyorlar. Ben daha ne yapabilirim ki?